Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Ama ba'd. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde İslam ceza hukukunun bir çeşit cezaları olan tazir suçları ve tazir suçlarından gereken cezaları göreceğiz inşallah. Daha evvelki derslerimizde gördük, İslam ceza hukukunda üç türlü suç olur. Bir kısmı hadler, bunların tarifi, hududu, miktarı, cezanın miktarı Allah Celle Celaluhu tarafından, Peygamberimiz tarafından tespit edildiği için bunlarda eksiltme ya da artırma kullarla alakası yoktur. Tamamen Allah hakkıdır. İşlendikten sonra mahkemeye müracaattan sonra da affı yoktur. Dolayısıyla cezasını muhakkak alır. Ne gibiydi? Hırsızlık suçu, zina edenlerin evli bekar suçları, yol kesip eşkıyalık yapıp hem mal çalan hem de yol emniyetini bozan ya da adam öldürenlerin suçları, devlete baş kaldıran valilerin suçları, Müslüman olduktan sonra tekrar Allah korusun dinden dönen insanın suç ve cezası, içki içmenin cezasını görmüştük. Bunlar hadler diyoruz bunlara, hudut, çoğulu hudut denir. Allah hakları. İkincisi kul haklarıyla alakalı suçlar, kısas, adam öldürme ve yaralamalara verilen cezalar. Burada bir insan birisini bilerek öldürür, hata ile öldürür ya da yaralar. Bunların cezalarıyla alakalı bilgileri sunmuştuk. Kasten bir adamın bir adamı öldürmesi karşısında hak edeceği cezanın üç tane şekli var değil mi? Kısasa kısas, kendisi de öldürülür veliler isterse. Öldürülen tarafın velileri, mirasçıları isterse kısastan vazgeçer, diyet isteyebilirler. Kan bedeli diyorlar. Caizdir, helaldir. Miktarı da 100 deve, 200 sığır, 2000 koyun, 200 kat elbise gibi. Yaralamalarda ise vücuda çok kötü yara açmış, hayati tehlike var veya organlardan birini çalışmaz hale gelmiş, iptal etmişse o organın vücutta bir oluşu, iki oluşu, dört oluşu veya durumuna göre cezalar değişirdi. Detaylara girmiyorum.
Son olarak tazir cezaları. Tazir haklarında had, kısas ve kefaret nevinden bir ceza yok. Ama suç var. Allah Celle Celaluhu yasaklamış onu, haram var. Buna rağmen kullar o suçları işlemişler ise miktarı ve keyfiyeti uygulanması devlete bırakılmış. Zaman, zemin ve şartlara göre devletin belirlediği suçlardır. Şimdi bu tarifteki kelimeleri şöyle bir gözden geçirelim. Haklarında had değil. Had olursa zaten onun cezası belli. Kısas da değil. Onun da cezası belli. O dışında. Kefaret de değil. Kefaret neydi? Bazı günahların karşılığında insanların ödediği bir nevi cezaydı. Mesela bir adam yemin eder de bozarsa kefareti var. Daha belki derslerimizde çok oldu bunu ama gördük. Neydi bunun cezası? Adam yemin etti, sonra da yeminini bozdu. O fakiri doyurmak. Yani o sadakayı fıtır ya da giydirmek. Fakirse bunu bulamıyorsa 3 gün üst üste oruç tutmaktır. Oruç başladı, bozdu. Başladı oruca bozdu. Hiç başlamasaydı, hiç oruca niyet etmeseydi değil. Oruca niyet etti, oruç tutmaya başladı. Fakat sonra mazeretsiz yere bozdu. Bunun kefareti neydi? 2 ay, yani 60 gün oruç, bir de onun kazası var, 61 gün oruç tutmak denir. Efendim zıharı görmüştük. Daha belki derslerimizde evlilik ve boşanmada bir adam karısına senin sırtın anamın sırtı gibi dese, yani mahrem olan bir sırtını, bir azasını anasınınkine benzetse, nikah düşeni düşmeyene benzettiğinden dolayı ya bundan kefaret verecek, oruç kefareti gibi, yahut da hanımından boşanacak. Veya hata ile adam öldürür. Kast değil. Hata ile adam öldürürse diyetle beraber yine 2 ay üst üste oruç tutar. Bu da Allah hakkı. Diyet kul hakkıdır. Verecek. Oruç tutması da Allah hakkıdır. Bunları verecek. Yani böyle kefaretler var. Şimdi tazir dediğimiz zaman had değil, kısas değil, kefaret değil. Bunların ötesinde bir insan suç işlerse, günah işlerse Allah veya kul hakkı olarak yerine getirilen miktarı ve keyfiyeti devlet başkanlığına bırakılmış olan suçlardır. Hangi devletten bahsediyoruz? Tabi İslam ceza hukukunu tatbik eden İslam devletinden bahsediyoruz.
İslam devleti yoksa bir yerde bu hadlerin verilmesi devlet zaten yapmadığına göre bize de düşmez, fertlere düşmez. Çünkü fertler cezayı verecek olsa mahkemesiz, yargısız o zaman fitne çıkar, kavga çıkar. O yüzden bir İslam devleti gereklidir. Yani Müslümanların yaşadığı bir toplumda İslam'ı hakim kılacak, İslam'ın reddettiği, günah saydığı kötülüklerin, fitnelerin ortadan kaldırılması için çalışacak bir İslam devletinin olması Müslümanların üzerine bir vecibedir, bir farzdır. Bazı aklı evveller çıkıyor, devlet olmasa da olur. Laik devlette de İslam, şeriat yaşanır diyorlar. Bu bir saptırmadır, bu bir aldatmacadır. Allah Celle Celaluhu dinimizi böyle bozma gibi kötü düşüncelerden hepimizi muhafaza eylesin. Biraz evvelki konuşmamızda geçti. Tazirlik suçların bir kısmı Allah hakkı olur, bir kısmı kul hakkı olur, bir kısmı da içerisinde hem Allah hakkı hem kul hakkı olabilir. Üç nevi suç. Kısa örneklerini görelim. Sözü çok uzatmayacağız. Mesela bir kısım haklar vardır ki Allah hakkıdır. Ne gibi? Namaz kılmamak. Namaz kılmamak suç mudur? Bal gibi suçtur. Ve bir Allah hakkıdır. Mazeretsiz aleni oruç yemek bir suçtur. Bunun bir cezasının olması lazım. Kim verir bu cezayı? Ancak İslam devleti verir. Ne kadar verir? Demin ne dedik? Devlet kendisi belirler. Zamana, zemine, şartlara, caydırıcılığına göre miktarını, keyfiyetini devletin kendisi belirler. Mesela sarhoş edici içkiler içmek, alkollü maddeler ya da uyuşturucu kullanmak. Bunlar suçtur. Bunlar Allah hakkıdır. Evli olmadığı bir kadını öpen, kucaklayan, sıkıştıran, onunla baş başa kalan kimseye verilecek ceza da hem kul hakkına girer hem de Allah hakkına girer. Çünkü o kadının bir kocası vardır, bir babası vardır, kardeşleri vardır. Bunların ırzına, namusuna el uzatmıştır, çirkinliktir. Onların da hakkı vardır. Allah Celle Celaluhu da bunu haram kılmıştır. Bir kadından istifade etmenin yolu nikahtır. Öyleyse burada hem Allah hakkı var hem de kul hakkı var. Bir kimsenin namus, şeref ve haysiyetine ya da vücuduna el ile, dil ile yapılan tecavüzler doğrudan kul haklarına girer. Adama küfür etmiş mesela.
Şahsa. Bu kul hakkıdır. Bunun da cezalandırılması gerekir. Kimsenin kimseye küfretmeye, hakaret etmeye, ırzını, şerefini ayaklar altına çiğnemeye hakkı yoktur. Peki bu kul hakkı, Allah hakkı olmanın o şeyi nedir yani? Birbirinden farkı nedir? Önemi nedir? Bu kul hakkı, Allah hakkı ya da hem Allah hem kul hakkının müşterek bulunmasını bilmemiz gerekir. Bunun önemi şöyle. Tazirlik suçlarda Allah'ın Celle Celaluhu hakkı ya da kul hakkı olup olmaması bir kısım sonuçta hukuki neticeleri değiştirir. Ne gibi? Örnekler verelim. Kul hakkının hakim bulunduğu tazirlik suçlarda tatbikat ancak hak sahibinin dava ve şikayetine bağlıdır. Adama sövmüş, adama hakaret etmiş, adamın ırz ve şerefine rencide etmiş. Bu adam kendisi şikayet ederse devletin, İslam devletinin mahkemesi yargılar ve suçunun cezasını verir. Demek ki kul hakkı olursa şahsın hak sahibinin şikayetine bağlıdır. Dava öyle açılır. Kul hakkı olan tazirlik suçlar kaç kere işlenmiş ise o kadar ceza verilir. 10 kere sövmüşse bir kere sövmenin cezası neyse 10 kere çarpılıp verilir. Ama Allah haklarında ceza bir kere ödendi mi kendisinden evvelkilerin tamamını düşür. Mesela adam orucu başlamış, sonra da bilerek bozmuş. Cezası kefaret değil mi? 30 sene böyle yapmış. 30 kere böyle yapmış. Bir kefaretle bunların hepsinin inşallah cezası düşer. Kıl tutmadıklarını da kaza edecek. Yani bir kefaret daha evvelkilerin tamamı için geçerli sayılır. Ama kul hakkı olunca her biri ayrı ayrı değerlendirilir ve cezaya tabi tutulur. Allah hakkı olan tazirlik suçlar işlenirken bunu gören her Müslümanın müdahale yetkisi vardır. Biz buna emri bil maruf, nehy anil münker diyoruz. Allah haklarıyla ilgili. Mesela bir yerde içki içiliyor, uyuşturucu kullanılıyor. İşte oruç yeniliyor açıktan. Bir Müslüman olarak bizim buna müdahale hakkımız vardır. Gerekirse şikayet hakkımız vardır.
Çünkü Allah hakkıdır. Suç işlenip bittikten sonra takip ve tecziye hakkı artık mahkemeye intikal eder. Yani devlet duyarsa ki bir yerde toplu olarak suç işlemişler, saydığımız cinsten takip eder, cezalandırmak isterse eder. Artık biz onun takibine yönelmeyiz. Neden? Olay esnasında olsaydı müdahale etmiştik. Olay olmuş bitmiş. Kullar ona müdahale etmiş. Kul hakkı olan suçlarda ise bu suçlar kendisine karşı işlenen şahsın şikayeti ve meşru müdafaa hakkı bahis mevzusudur. Kul hakkı olan suçlarda kendisi mahkemeye müracaat edecek, şikayetini yapacak. Diğer insanlar onlara ilgilenmiyorlar. Cinayet, kötülük işlendiği anda görürlerse emri bil maruf nehy anil münker yapıyorlar. Ama iş olmuş bitmiş ise ondan sonra vay sen dün falana böyle böyle yapmışsın, bitmiştir. Kime yapılmışsa o suç onun dava hakkı vardır artık. Kul hakkı olan suçlarda mağdurun vefatıyla dava hakkı varislerine intikal eder. Adamın birisine karşı birisi suç işlemiş, adam ölmüş. Varisi hakkını devam ettirir mahkemeye, devam ettirir cezasını. Ama Allah hakkı olan suçlarda suçlu ölürse düşer. Mesela adam namaz kılmamış, oruç tutmamış, içki içmiş değil mi? Sarhoş, öyle de ölmüş. Bitti. Allah hakkıdır. İnsanlarla alakası kalmamıştır. Sorulmaz artık. Tazir cezasının uygulanmasında akıl esastır, bülûğ şart değildir. Halbuki diğer suçlarda akıl baliğ olması lazımdır. Akıl, baliğ ve hür bir insan. Ama burada çocuk bülûğ çağına ermemiş ama suç işlemiş. İşte birisinin camını kırmış, arabasını yakmış mesela. Zarar vermiş. Yaşı da küçük. Olsun. Bülûğ şart değil. O da mahkemeye verilir. Akıl ve ruh sağlığı yerinde olan çocuk, yetişkin, erkek, kadın, hür, köle hiç fark etmez. Her şahıs tazir cezasıyla cezalanabilir. Nitekim aklınıza gelmiştir. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocukları namaza alıştırma hususunda ne buyuruyor? 7 yaşına geldiği zaman çocuklarınıza namazı emredin, teşvik edin, yönlendirin, takip edin. Ama artık 7 yaşından böyle yapıyorsunuz da 10 yaşına geldiği zaman Hala kılmıyorsa, kılmamakta direniyorsa bunu dövün diyor. Edeplendirmek, terbiye etmek ve doğruya yönlendirmek amacıyla, yani <laughs> işkence etmek amacıyla değil, terbiye etmek, eğitmek, yetiştirmek amacıyla, yani şöyle ya da böyle uğraşıp didinerek çocuğun namaz kılmasını sağlayın. Buna çabalayın. Çocuğun ceza ehliyeti yok. Fakat tedip edilme, edeplendirilme, terbiye edilme hakkı vardır. Baba bunu yapmazsa çocuk babasından davacı olur. Yani küçük iken o çocuğu bir Müslümanca yetiştirip terbiye etme çocuğun babasından hakkıdır.
Hocam çocukların çocukluk çağındayken yemin kefareti gibi herhangi böyle bir
Allah hakkı
oluyor yine.
olmaz. Bizim bahsettiğimiz, sizin bahsettiğiniz kefaret, bunun dışında demiştik ya mevzunun başında, hadler, kısaslar, kefaretler bu tazir cezasının dışında.
Kefaret.
Onlar bu cezaya girmezler yani. Evet, tazirin miktarını söylemiştik ama bir kere daha bırakalım. Tazirin miktarı ve nasıl uygulanacağı, uygulanma biçimi devlete bırakılmıştır. Peki bunun bir asgarisi ve azamisi var mıdır? Bir sınırı. Bazı alimler en düşük hadden daha fazla olamaz diye böyle bir sınırlama getirmişler. Mesela dayak cezasında en düşük dayak cezası bir Müslümana zina etti diye iftira edip ispat edememe suçuydu. Buna kazıf suçu diyorduk. Kaç değnekti bunun cezası? 80 değnek. Demek ki 80 değnekten daha fazla olamaz. Böyle bir sınır getirelim demişler ama birçok İslam alimi de bunu o günün İslam devletine bırakalım. Zaman, zemin, şartlar, münasip olan neyse onlar kendi zamanlarında daha serbest hareket etsinler. Özellikle İmam Malik öyle diyor. Devletin bekası, nizamın, düzenin korunması, kötülüklerin önlenmesi için ne yapılmak gerekiyorsa bırakın devlet o günün şartlarında onu icra etsin diyor. Güzel bir hükümdür.
Türkiye'den ta Orta Asya Cumhuriyetlerinden tutun Hindistan'dan, Arabistan'dan değil mi Afrika ülkelerine kadar birçok halkı Müslüman olan ülke vardır. Ve buralarda bir İslam devleti kurulduğu zaman inşallah ceza hukuku olarak da bu anlatılanlar uygulanır. Tazire gelince kendi dönemlerindeki bir kısım suçları zaman zemine göre onlar ayarlanır. İşte bu ölümsüz trafik kazalarındaki suçlar gibi. Değerli kardeşlerim, böylece bir önemli dersi daha bitirmiş oluyoruz. İslam ceza hukukunu bitirmiş olduk. Allah Celle Celaluhu nasip ederse yeni bir fıkıhtan, hukuktan bir derse ileride başlarız inşallah. Lillahil Fatiha.